Çanakkale cephesindeki kara muharebeleri 25 Nisan 1915 gününde başlamıştı. 25 Nisan gününde başlayan kara muharebeleri içerisinde kısa zamanda hızla şehit ve yaralıların sayısının artmaya başladığını göreceğiz. Hatta öyle ki kimi günlerde 2000-3000'den fazla yaralının geldiğini ve şehitlerin geldiğini göreceğiz. İşte böyle bir savaş ortamı içerisinde muharebe eden muharip sınıftaki askerlerin psikolojisini, moralini düzeltmek amacıyla özellikle cephe gerisindeki birçok faaliyetin yürütülmüş olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan özellikle askerin cephe gerisinde değişik oyunlar oynayarak bir anda olsa savaşın sıcaklığı içerisinden çıkartılmaya çalışmış olduğunu söylemekte büyük fayda var. Bunun haricinde askerler halat çekme oyunları, kendi aralarındaki yarışmalar yapmışlar. Ama belki de daha enteresan olan şeylerden bir tanesi ise askerin cephe gerisinde tiyatro oynamış olduğunu söyleyebiliriz. İlginç bir durumdur çünkü şunu varsayın. Muharebenin sıcaklığı içerisinde yanınızda ve etrafınızdaki muharebe arkadaşlarınız, silah arkadaşlarınız günde 3000-4000 kayıp verilen bir ortamın, bir savaşın sıcaklığı içerisinde siz cephe gerisinde aynı zamanda askerin psikolojisini, moralini de sağlam tutmak zorundasınız. Yoksa muharebe etme azmini, savaşma azmini daha fazla devam ettiremezsiniz. İşte bunun için cephenin gerisindeki kimi alanlarda, örneğin bunlardan bir tanesi Yıldız Tabyası. Bu bölge içerisinde askerlere bir tiyatro sahnesi kurulmuş. Askerler kendi aralarında tiyatroda, müsameredeki rollerini paylaşmışlar, ezberlerini yapmışlar ve bir nebze de olsa kendi silah arkadaşlarının savaşın içerisindeki o anda moralini düzeltmek amacıyla tiyatro yaptıklarını söyleyebiliriz. Ancak daha önemli olan şeylerden bir tanesi ise Bizlerin bugüne kadar aslında tarihsel süreçte gerçekliğini bildiği bu tiyatro olayıyla ilgili ilk defa Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarih Alan Başkanlığı Çanakkale Cephesi esnasındaki askerlerin tiyatro yaptıklarına dair arşive ve görsellere ulaşmış olduğunu söyleyebiliriz. Ve aslında böylece Çanakkale Cephesi'nde askerlerimizin tiyatro yaptığı o özel anlara, önemli anlara ait fotoğraflar, görseller günümüze, kamuoyuna ulaşmış ve bugün Alan Başkanlığı bünyesindeki arşivde, kütüphanede bunlar en azından insanlar tarafından görülebilmekte ve kullanılabilmektedir.